L'arof mutfağına hoş geldiniz. Tatlıdan vazgeçemem ama kilomu da kontrol etmek istiyorum diyorsanız bu tarif sizin için. Sizlere L'arof'un dünyasında yer alan bölgesel incelme ve sıkılaşma gibi işlemler ile birlikte mükemmel dönüşüm sürecinize yardımcı olacak oldukça lezzetli ve kolay bir tarifi paylaşacağız. Ev yapımı yulaflı kurabiye. Bu tarifte kullanacağımız yulaf ezmesi enerji dolu ve doyurucu bir atıştırmalık yapmamıza olanak tanıyor. Hazır mısınız? İşte başlıyoruz. Önce malzemeler. Yarım su bardağı badem, 1,5 su bardağı yulaf, 2 adet muz, yarım çay kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı tarçın, 30 gram çikolata. Hepsi bu kadar. Hadi şimdi tarife geçelim. Öncesinde kavurduğum yulaf ve bademi koydum bile. 30 gram çikolata. Yarım çay kaşığı tarçın. Şimdi tuzu ekliyorum. Şimdi ikinci muzumuzu koyuyoruz. Yoğurmaya başlıyoruz ve yoğuruyoruz. Yoğurduğumuz hamurumuzu şimdi top halinde yuvarlıyoruz. Önceden ısıttığımız 180 derece fırında 15-20 dakika pişmeye gönderiyoruz. İşte atıştırmalıklarımız hazır. Diyetisyenimiz Serenay Doğan tarifi ile hazırladığımız kurabiyemiz yemek için hazır. Afiyet olsun.